Hi guys, arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün P K X D tarihinin, hatta dünyada, Türkiye'de de ilk ilk e, oyuna gelecek eşyaları göstereceğim. P K X D yine yeni bir güncellemede ve M L P S Milo T V'de yeni bir hileli P K X D indirdi. Yine hileli P K X D indirdim arkadaşlar. Yine bir hileli P K X D videosundayım. Herkese o zaman merhaba. Bunu arkadaşlar bir böyle giriş müziği olarak falan düşünün. Siz bakmadım bu arada yeni gelecek eşyalara. Videoya başlamadan önce umarım bu video çok izlenir. Biraz manifest yapalım. yedi yüz yetmiş yedi. Ee, bu video umarım çok izlenir. Çok izleniyor ve çok izlendi. O zaman şimdi hep beraber birlikte oyunda olmayan eşyalara bakalım. Biliyorsunuz ki bu hileli P K X oyunda olmayan eşyaları gösteriyor. Ve aynı zamanda e, uçabiliyorsunuz böyle hile, yani hackerlar için bir oyun sürümü diyelim. Bu arada arkadaşlar Pumps aldım. <laughs> Prozinho'yu verdim arkadaşlar. Bugünkü canlı yayına gelenler için de çok teşekkür ederim. Bu arada eğer e, Hile P K X sürümünü almak isterseniz, sürümü kendim yaptım bu arada. Bir şekilde indirmedim. Kendi yaptığım bir sürüm. Kendi yaptığım bir hileli versiyon. Almak isterseniz P K X'de de bana hediye verebilirsiniz. Onun karşılığında size topluluktan linkini atarım. Deniz X V Q altı yüz otuz iki kodum ve adım. <sighs> Bunu açıyoruz. Sonra tekrar yüze geliyoruz. Ee, ve yüzlerde pek bir şey yok. Bu arada arkadaşlar. Pek bir şey yok yani. Şu Game Diva şeyini de şöyle koyalım. Pek bir yüz yok yeni gelen. Bu lava yüzünü zaten göstermiştim bir önceki videoda. Yani o yüzden bu gelmiyor. Daha sonra başka bir özellik yok ve arkadaşlar üç tane yeni kıyafet geliyor. Bunlar oyunda yok bu arada. Şöyle bir kıyafet. Şimdi pakette olmayan eşyaları çıkarayım sizler için. Daha rahat görün. Arkadaşlar Allah aşkına bu nedir? Allah aşkına bu nedir ya? Bu ne arkadaşlar? Böyle bir paket mi olur? Bu ne? Yani çiftlik güncellemesi geleceği belliydi ama yani bu ne zaman gelir bilmiyorum bu arada. Belki bu sene gelir, belki birkaç sene sonra gelir. Şu kulaklığı da çıkartalım. Ee, sadece <coughs> yani böyle arkadaşlar, bu ne arkadaşlar? Ya çok kötü, ben beğenmedim, bok gibi ya. Böyle bir paket erkekler için, bu da yine aynı şekilde iğrenç. Ve böyle bir sıfır yerçekimi şeyimiz var, paketimiz var. Bunların yüzü yok bu arada. Bu yüzü rastgele seçtim. Ama buna yakışacak bir yüz seçersek bu yani böyle, bu güzel bence. Biraz Dolphy Pet'inin tarzında bir böyle güzel, bunu beğendim ben bayağı.
Bu V R gözlüklü eşya da şey, şu an hani tam alamamışsınızdır ama etkinlik biletinin sonunda veriliyor. Ee, yeni gelen üç kıyafetten oyunda olmayan bu bir, iki, üç. Bunlar umarım izlenir çünkü gerçekten ilk, ilk yani Türkiye'de ilk arkadaşlar, hatta dünyada ilk böyle bir zırh. Ee, bu şu anda markette yok ama zaten oyunun şeyinde vardı. Açılış ekranında. Ama bunlar hiçbir şekilde yok. Yani bu üç kıyafet hiçbir şekilde yok. Ee, bence gayet güzel. Yani bu kötü olsa da bunu ben beğendim. Gelirse alabilirim. Şimdi şöyle çıkalım hemen. Şunu kapatalım. Ay, saçımın rengi bozuldu arkadaşlar. Şaka gibi. Slaylikler dünyası. Neyse. <laughs> Ee, bir de şeye bakalım isterseniz. P K X D'deki sadık dostları yeni gelecek eşyalara bakalım. Çünkü onları da görebiliyoruz bu modda. Bakalım bakalım. Yeni bir gözlük gelmeyecek. Yeni bir şapka da yok. Biraz sadık dostlar üzüldü arkadaşlar. Hmm. E, bu ne arkadaşlar? Pams çarpıldı ya. Ben Wolves takımında olduğum için Pams'a mavi şeyler giydireceğim. Ama bence Wolf ve Flame ya da Leaf için yine eşyalar gelebilirdi. Böylesi daha güzel olurdu. Ama olsun. Yani gelmese de olur. Şapka olarak da bunu takayım arkadaşlar. Bu arada ben de bu eşyalar yok ama hileli P K X'de kullandığım için görebiliyorum. Şöyle e, bunu seçelim. Aynı zamanda arkadaşlar e, bugünkü videomuz buraya kadardı. Çok göstereceğim bir şey olmadı ama dediğim gibi Türkiye'de ve dünyada ilk oyuna yeni gelecek üç tane kostümü gösterdim. Gerçekten çok şaşırdım. Ee, oyunda olmayan bir kostüm, oyuna gelecek mi gelmeyecek mi bir kostüm belli değil ama gerçekten harika. Çok ayrı bir yani Dreamcore vibe'ı veriyor. Bu da öyle. Bu da garip bayağı ama güzel. Arkadaşlar bakın bir Pams aldım diye hemen etrafında koşmayın yani ya. Neyse. Arkadaşlar <laughs> yani Pamps'ta bu arada bayağı zor aldım arkadaşlar. Bayağı bir pet verdim. Prozeton bile verdim. Ama değer yani iki bin on dokuzdan beri oynuyordum. O zaman para yatırmamıştım. O yüzden bende Pams Bruce gibi petler yok. Ama var yani. Artık çok mutluyum o yüzden. Bu arada abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü bir abone olsak bile yeter. Kreatör olmak gibi hevesim yok. Ama gerçekten yani abone olsak, kocaman bir aile olsak o bana yeter arkadaşlar. Ee, ama Bir kreatör olmak da isterim aslında ama Hileli P K X'de çok fazla videom var. Aa, o yüzden gerek yok. Planım ise şöyle. Birkaç tane daha Hileli P K X D videosu çektikten sonra nasıl kıyafet gelir, nasıl indirilir, en son nasıl indirilir videosu gelecek. Sonra normal videolara da geleceğim işte oyunun en değerli petleri falan. Çünkü oyunun en değerli petleri, oyunun en değerli kıyafetleri konusunda gerçekten bilgiliyim. İsterseniz bir yeni gelen evi seçelim hemen sizlerle. Hileli P K X'de evler var bu arada. Bu linki almak için, bu modun Hileli P K X'de oyununun linkini almak için bana hediye verin oyundan. Ben topluluğa linkini atarım. Bazen çekiliş yapıp da linki veriyorum, Hileli P K X D linkini. Ee, özelliklerinde Hileli P K X D'nin özelliklerini daha önceki videolarda çekmiştim. Şimdi arkadaşlar evin içi gördüğünüz gibi böyle, sadece dış görüntüsü olarak gözüküyor.
Bu arada arkadaşlar partilerde bazen karşılaşıyoruz. E, çok büyük hayranım falan diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bu kanalı öylesine açmıştım ama bayağı büyüdü. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.